İki saatten bile kısa sürdü. Demek isteyince oluyormuş ha Şevket.
Kapa çeneni Yonca. Neredesin söyle.
Ama sana böyle konuşmak hiç yakışmıyor Şevketçim. Parkın oralardayım. Gel de buluşalım.
Benim acilen para kazanmam lazım oğlum. Hani benim bu kıza yardım etmem lazım. Hani yani kıza bakmam lazım. E, asıl babasına yardım etmem lazım ya. Şş, İsmail kime diyorum lan? O ne lan? Yonca mı o? Ne olmuş lan ona?
Ne var lan, taş gibi kız işte. Önceden de güzeldi bu da. Şimdi böyle bir daha bir süslü püslü bir on numara olmuş yani.
Bak kedi İsmail'e işine geleni nasıl diyorsun lan köftor?
Ya ne diyorsun be?
Ulan sabahtan beri derdimi davamı anlatıyorum sana, ekmek kavgamı anlatıyorum, aval aval bakıyorsun suratıma. Mevzu Yonca'dan açıldı, iki dakikada kurt kesildin ha. Kanka bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kız tekin değil. Yakarsın başını, akıllı ol.
Ya bir yürü git birader işine ya.
Gidiyorum zaten. Tamirhaneye bakacağım, belki iş vardır.
İyi ben de bir işte durağa uğrayacağım. Belki bir taksi maksi bir şey ayarlanır.
Akıllı ol ha.
Ya aptal aptal konuşma kardeşim.
Hararet yapma.
Hoş geldin. Gel bakalım.
Al şunları. Bu iş burada bitti, tamam mı? Bu kadar.
Hmm. Ne bu? Altın bunlar. Altın biriktirmek pek senin tarzın değil ama.
Daha ne istiyorsun Yonca işte? Bozdur bozdur harcarsın.
Karının bunlar değil mi?
Bana bak. Bana bak Yonca. Şansını çok zorluyorsun. Yeter artık, tamam mı? Bitti diyorum sana, yeter.
Bana bak. Ya ne yapıyorsun sen be? Çek elini. Ben senin ezik karına benzemem ha. Çek diyorum sana ya. Ya.
Şu fotoğrafları hemen vereceksin bana.
Ne oluyor lan? Hayırdır birader, sen ne ayaksın öyle?
Ya. Bir şey yok, bir şey yok. Şevket Bey de gidiyordu, değil mi?
Kim bu herif Yonca, ne istiyor senden?
Ne isteyecek canım? Şey, e, benim eski patronum. Ya ben işten ayrıldım. İşte o da zor durumda bıraktın beni falan filan dedi. Yani iş kavgası ya.
İyi de sen Sipahi Hastanesi'nde çalışmıyor muydun ya?
Canım oradan sonra bunun yanına geçtim işte. Ya hadi İsmail hadi. Valla mahallemizin kızı muhabbeti hiç çekemeyeceğim ha. Hiç gelemem öyle şeylere. Hadi hadi.
Duygu, bak şu şifonlar için yirmi iki, yirmi dördü ben çok sevdim. yirmi üç tam karar verememiş yeşil mi olsam mavi mi olsam. Diyorum ki taftalardan da siyahı bol bol sipariş edelim, nasıl olsa kullanacağız.
Ay dalmışım Gülru ya. Hangileri demiştin?
Duygu, sen bu adamla konuştuğundan beri iyi değilsin. Yine tehdit mi etti bize? Bak eğer bu adam bir bela olacaksa...
Bela falan değil Gülru. İlhan Atölye için bela değil.
Ya senin için? Senden ne istiyor? Bilmiyor mu Mert'le birlikte olduğunu?
Bak Gülrucuğum. Sen benim iş arkadaşımsın. Patronumsun. Ama arkadaşım değilsin. Sevgilimin eski sevgilisisin. Eski sevgilimin de karısısın. Bilmem anlatabildim mi?
Ay anca çıktım mutfaktan kurtulabildim. Ne oldu kızım? Neden evden çıkmadan söylemiyorsun bileğimi burktum diye? Uzat bakayım şöyle, ne olmuş?
Abla tamam. Biz yarın devam ederiz, sen çıkabilirsin.
Tamam, görüşürüz.
Ne suratsız kız böyle. Sen uzat bakayım ayağını.
Dur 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 abla. Ben bir şey söyleyeceğim sana. Seni o yüzden buraya çağırdım. Köşkte konuşamazdık.
Ne var, ne söyleyeceksin? Korkutma beni Gülru, söyle hadi.
Halide, Gülfem'in annesi olabilir. Neden korkuyorsun Halide? Ben sakladığım bir şey yoksa, her şey benim yanlış anlamamsa bu panik niye? Korkma. Seni ele vermeyeceğim. Gülfem'le tam olarak ne alakanız olduğunu öğrenene kadar gözümün önünde olmana izin verebilirim.
Halide!
Pardon. Yorgunluktan oturuvermişim.
Ağrı kesici versene bana. Başım çatlıyor.
Ne oldu? Neyiniz var?
Başım diyorum Halide, başım. O küçük şeytan bir daha girdi mi odama?
Sokar mıyım hiç? Kapıyı kilitli tutuyorum.
Uğursuz. Bir kere oturdu masama, bir daha çizemedim. Çizemiyorum işte. Allah kahretsin, çizemiyorum. Çizemiyorum.
Ne oldu? Yine bir şey mi yaptı size?
İlacımı verir misin lütfen? İlaç. Büyü yaptı sanki bana. Çizemiyorum.
Yapar. Onu da yapar.
Bir daha sataştı mı sana?
Yok.
Şu deli saçması araba meselesi devam ediyor mu?
Yok demedi bir şey. Çenesi tutulsun.
Yok yok. Yok olamaz Gülru. Sen gerçekten yanlış anlamışsındır. Yani Halide Gülfem Hanım'ın annesi nasıl olur canım? Olamaz.
Abla, Halide'nin o halini, o kızımı bir daha göremeyeceğim diye ağlarkenki halini görmeseydim ben de inanmazdım böyle bir şeye.
Ya deli o kadın, deli. Deli ve tehlikeli. Ya Gülfem Hanım'a ne derler? Şeyi var o kadının. Ya böyle aşırı bir düşkünlüğü, böyle hastalıklı bir sevgisi var ona karşı.
Saplantı.
Hah, saplantı. Gülru'm bu imkansız. Yani Halide Gülfem Hanım'ın annesi olamaz, imkansız bu.
Ben çözeceğim bu işi.
Ya ne demek ben bu işi çözeceğim ya? Sen polis misin?
Halide Gülfem'in annesi mi yoksa gerçekten sadece saplantılı bir deli mi çözeceğim işte.
Ay ben ne diyorum hala ne diyor? Kızım sen beni öldürecek misin ya? Yok ben artık senin aklına uymam Gülru. Ben ister gel ister gelme polise gidiyorum.
Abla. Of ya. Hemen korkmuyorum Halide'den. Gerçeği öğrenene kadar gözümün önünde olması lazım o kadının.
Ya kadın deli diyorum. Ay tövbe tövbe. Ya Enver Bey. Ya vallahi bak kalbim sıkışıyor ya. Halide Hanım'la ne işi olur onun?
Terapiniz bitti mi?
Cihan biraz yalnız kalmak istedi. Dinleniyor.
Gülfem Hanım'la görüşmek istiyorsanız başı ağrıyor, uzandı biraz.
Hayır, görüşmeyecektim zaten. Ben size şu ilaçları teslim edeyim. Buyurun.
Yeni mi bunlar?
Eski ilaçları hayatımızdan çıkarıyoruz Halide Hanım. Cihan bunlarla devam edecek. Gülfem Hanım'ın bir sorusu olursa beni istediği zaman arayabilir. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Bunlar yeni nesil ciddi antidepresanlar. Daha hızlı sonuç verecekler ama doz ayarlamaları çok önemli. Şimdi çeyrek dozda başlayabilirsiniz. Bu yüzden sistem oturana kadar şurup şeklinde vereceğim. İlk bir hafta sabahları beş damla, sonra on damlaya geçeceğiz. Bir ay sonra tam doza geçtiğimizde aynı ilacın hap olanından vereceğim.
Tamam, anladım.
Ee, yalnız evde şurup şeklinde bir ilaç varsa çok dikkat edin Halide Hanım. Hatta bu ilacı başka bir yerde saklayın. Bir yanlış olmasın. Psikotik sorunu olmayan sağlıklı bir insanın yanlışlıkla bu ilacı alması hiç hoş olmaz. Çok dikkatli olmalısınız. İyi günler.
İyi günler.